Arkadaşlar, Osmanlı Türkçesi Dersleri yirmi beşinci derse hoş geldiniz. Bu derste dilek tasarlama kiplerini inceleyeceğiz. Dilek kipleri ya da diğer ismiyle tasarlama kipleri dört tanedir. Ancak Türkçenin önceki dönemlerinde emir kipi istek çekimiyle çekimlendiği için ek olarak üç tane ekin yazılışını inceleyeceğiz. Bu üç ek hangileri? Gereklilik kipi, direkt, şart yani koşul kipi, bir de istek ve emir kipi. Gereklilik kipi, e, gereklilik kipi olan malı meli genellikle malı şeklinde yazılır. Bu ek bazen karşımıza kalın ünlü ile biten fiillerde mimden sonra bir elif geliyor arkadaşlar. Bu şekilde malı şeklinde. İnce ünlü ile biten fiillere meli şeklinde. Burada da mimden sonraki güzel e'yi göstererek eklenmiş olarak çıkabilir. Sevmeli dediğimizde çoğunlukla karşımıza bu şekilde çıkacak arkadaşlar. M ve M'daki buralardaki ünlüler yazılmamış şekilde çıkacak. Sevmeli, vermeli, açmalı. Burada elifle yazdım. Ama burada e, elifsiz şekliyle daha çok karşımıza çıkacak. Görmeli, örmeli, sormalı. Gereklilik kipinin olumsuz çekimi mame, mimden sonra ma eki için mimden sonra elif, m eki için mimden sonra güzel e ile yapılır. Unutmamalı. Bakın unutmamalı derken unut, unutma, olumsuzluk eki, malı. Bu şekilde yazıldı. E, görmemeli, gör, me, meli. Buradaki olumsuzluk ekinin ünlüsünü gösterdik. Arkadaşlar unutmamalı bu şekilde de karşımıza çıkabilir. Burada unutmak fiili aslında buradaki unutmak, unutmak e, dalla da gösteriliyor. Burada Kamus Türkiye'den e, baktım. Burada unut, unutmak fiili dalla, ancak unutmamalı derken burada e, T ile yazılmış, burada D ile yazılmış. Bu örneklere dikkat edelim. Yani D ile de T ile de karşımıza çıkabilir. Açmamalı, açmak, açmamak, fiilden fiile olumsuzluk. Malı eki de burada elifle yazıldı. Sormamalı, sormamalı bu şekilde. Burada e, elifsiz şekilde de karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Malı ekinde dediğim gibi yani elifle veya güzel ele de karşımıza çıkabilir. Bu şekilde de karşımıza çıkabilir. Genellikle ama yazarken kolaylık olsun diye özellikle eski dönem metinlerinde on sekizinci yüzyıl öncesi için ekin ünlüleri yazılmıyor arkadaşlar. Bir sonraki derste direkt şart kipinin özelliklerini inceleyeceğiz.
E, bu hafta içi onu da hemen çekip yükleyeceğim. Önümüzdeki haftaya kadar e, Türkçe unsurlar bitmiş olacak. Daha sonra e, bir metin incelemesi ve ardından da Arapça unsurlara başlayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.